Herkese merhaba, ben Emre Yaşar. EntreCom İlk Adımı Atanlar programımız kapsamında ikinci aşamaya geçmeye hak kazanan ekiplerimizi tanıdığımız, girişimlerini ve program sürecini konuştuğumuz EntreCom ile İlk Adımı Atanlar serimizin bugünkü yayınında Comicaze girişimini ve Dilara Tuncel'i konuk ediyoruz. Onu da fazla bek- bekletmemek adına yayına davet ediyorum. Hoş geldin Dilara, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, öncelikle ben seni ve ekibini tebrik etmek istiyorum. İlk adımı at-, bizimle birlikte attınız. Şu anda da ikinci aşama olan harekete geçenlere geçtiniz. Sen ne düşünüyorsun? Senin duygu ve düşüncelerini merak ediyorum aslında ilk önce.
Açıkçası e, hani beklemiyorduk <laughs> böyle bir şey. Gerçekten hani çok ani gelişti her şey. Biz hani bu üç haftalık sürecin içinde ne olduğunu anlamadık.
Hı hı.
Hani e, çok hızlı gelişti her şey.
Hı hı.
Birden ikinci aşamaya geçtiniz denildiğinde hani gerçekten bir şoka uğradık.
Hı hı.
Ama mutlu da olduk tabii ki.
Yani, e, ben de aslında sizin sürecinizde de gördüğüm için söylüyorum. Ben çok şaşırmadım açıkçası. Cidden çok güzel çalıştığınızı düşünüyorum. E, o zaman böyle bir başlangıç yapmışken aslında ilk başta seni, e, kendinden ve ekibinden biraz bahseder misin bize? Hani girişim içerisinde senin görevin nedir?
Tabii.
Bunu da merak ediyorum.
Ben Dilara Tuncel, e, kimya bölümü okuyorum. Biraz <laughs> alakasız bir şekilde ama böylesi daha iyi bence. E, hazırlıktayım şu an. Henüz bu kadar. E, Comikaze'de şu an kurumsal ilişkiler görevi görüyorum diyebilirim.
Hı hı.
Ekip arkadaşım var Enes. Zaten e, fikrin e, babası o diyebilirim. Kendisi de hani iş geliştirici e, adı altında çalışıyor. Bizim amacımız şöyle, Türkiye'de bir çizgi roman sektörü yok açıkçası. Hani eski yıllarda varmış ama şu an hani yok diyebiliriz ve bunu geri kazandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda şöyle bir sorun var ki hani çizgi roman yazar ve çizerleri için bir gelir kapısı var ama çok kötü bir kapı. <laughs> Yani oradan girmek gerçekten insana kötü geliyor. Hani biz bu durumu biraz iyileştirmek istiyoruz. Aynı zamanda hani birçok arkadaşımız var bizim e, hani bu konuyla ilgili hani şikayetleri olan. Onların da bir nebze hani o şikayetlerini gidermek istiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde şöyle bir proje yapmaya karar verdik.
Hı hı. Ben de onu soracaktım.
Çizgi roman yazar ve çizerlerini hani bir araya getireceğiz bir dijital platformda. Ee, hani ortak olabilecekler, çalışabilecekler. Bu platformda bu çalışmalarını e, okuyuculara sunabilecekler. Hani böyle bir ağ kurmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Hedefimiz bu şekilde.
Ee, çok güzel. Yani hem çözümünüzü anlattın hem de aslında sorunları da bize bahsetmiş oldun. Peki bu, e, fikir nasıl çıktı? Hani bir hikayesi vardır aslında her gi-, bir fikrin. Bu nasıl ortaya çıktı? Bunu da aslında merak ediyorum bir bakıma.
Dediğim gibi biz e, Enes'le zaten liseden arkadaştık ve hani arkadaşlarımız, yine ortak arkadaşlarımız vardı ve hani okuyorlardı çizgi romanları ama çok şikayetleri vardı bu konu hakkında.
Hı hı.
Hani e, bir kere fiyatları pahalıydı. E, dijital ortamdan okuduklarındaysa hani e, uygulamalar çok e, ne bileyim hani kasıyordu, e, tasarımları hoş değildi, içerik azdı. Hani sürekli böyle söyleniyorlardı bize.
Hı hı.
Biz de artık bir çözüm bulalım, bulalım dedik şuna.
<chuckles> Hı hı.
Bir harekete geçtik. Açıkçası Enes hani harekete geçti önce. Bana bir gün bahsediyordu öylesine.
Hı hı.
Ben de hadi başlayalım falan dedim yani.
<chuckles>
Neden olmasın dedim. Sonra kendisi sürekli araştırmaya başladı. İşte EntreCom karşımıza çıktı bir şekilde.
Hı hı.
Fırsatı değerlendirdik biz de.
Hı hı. Aslında böyle de çok oluyor. Neden olmasın diye başlayıp hani, e, devamında bir süre sonra geliyor. Yani aslında, e, tanış, yani bizimle tanışma hikayeniz de böyle oldu. Herhalde araştırdınız, internetten gördünüz ve bize, e, buldunuz. İyi ki bizlerlesiniz. Bunu da belirtmek isterim. E, peki hani, e, bu programın size ne gibi katkısı oldu? Nasıl bir katkısı oldu?
Dediğim gibi biz hani birden başladık ve hani ne yapacağımızı bilmiyorduk. Hani girişimcilik adı altında bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız yani?
Hı hı. Hı.
Hani çünkü çok soyut bir kavram gibi geliyor bana.
<chuckles> Hı hı.
Ee, burada hani EntreCom altında e, kanvaslar sunuldu, eğitimler verildi, hani videolar falan, podcastler. Hepsi çok faydalıydı ve biz hani adım atmayı öğrendik.
Hı hı.
Hani sistemin içine girdik. Fikrimiz oluştu.
Hı hı.
O soyutluk artık hani biraz daha somutluğa doğru kaydı diyebilirim.
Yani aslında cidden bu neden olmasın diye başlanılan yolculuklarda genelde hani tamam, e, böyle bir sorun var ama biz nasıl yapacağız bu işi? Tamam bir çözüm de sunabiliriz ama tam belli olmuyor. Aslında burada da bunu belirginleştirmeniz de, e, çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Peki, e, Canvas'larla ilgili ben soru sormak istiyorum. Hani Canvas'ları nasıl değerlendiriyorsun sence? E, size çok faydalı oldu mu? En, e, size faydalı olan Canvas hangisiydi?
Kesinlikle kanvaslar çok faydalıydı ve biz çok eğlendik onları yaparken.
Hı hı.
Hani gerçekten çok güzel vakit geçirdik.
Hı hı.
Bir de biz genellikle son güne bırakma <laughs> gibi bir huyumuz vardı.
<chuckles>
Ee, ama hani öylesi, ya bu tamamen kişilikle ilgili bir şey bence. Hani insan bazen son zamana bırakınca daha güzel şeyler çıkarabiliyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani bizim için öyleydi en azından. Ve gerçekten de böyle oldu diyebilirim.
Hı hı.
Ee, tüm kanvaslar yararlıydı. Çünkü dediğim gibi hani hiçbir şey bilmiyorduk biz.
Hı hı.
En iyisi ama sanırım persona kanvasıydı.
Hı hı.
Çünkü hani görüşmelerle daha da çok e, bilgi edindik diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü o zamana kadar hep okuyucularla bir ilişkimiz vardı. E, hani bu sefer yazar ve çizerlerle de ilişkiye geçmeye başladık. Hani böyle bir içeri girdik, durumu gördük. Çok güzel bir histi bu da.
Hı hı. Yani peki, e, şunu soracağım. Mesela persona kanvası dedim. Bu persona kanvası, e, hani doldururken siz birileriyle konuşurken, e, aa bak bu da vardı, bu basit ama bizim aklımıza gelmedi tarzı düşündüğünüz şeyler oldu mu? Hani farklı yaklaşımlar gördünüz mü?
Kesinlikle yani şey, e, hani bilgiler öğrendik. Mesela internette çok, internette çok fazla bilgi yok çizgi roman sektörü hakkında.
Hı hı.
Hani varsa da İngilizce oluyor ve yetmeyebiliyor <laughs> hani e, yeteneğimiz buna.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Ama e, yani konuştuğumuz yazarlar gerçekten çok bilgi sağladılar bize. Hani yani gerçekten <laughs> anlatamam şu an.
Hı hı.
Çok iyiydi.
<chuckles> Peki, e, biraz buddy'lik sistemi hakkında ne, ne düşünüyorsun? Hani buddy'lerinizle olan il-, ilişkiniz nasıldı?
Ya güzeldi yani, çok da bir şey diyemeyeceğim çünkü hani e, tamamen online gelişen bir şey sonuçta.
Hı hı.
Ama e, hani direkt dönüşüm oldu, biz dönüm oldu, dönüt aldık hemen. Bu hoş bir şeydi.
Evet.
Hani insan böyle biraz değerli <laughs> hissediyor, öyle söyleyeyim.
Hı hı. <chuckles>
Hani fikrinizi önemseyen birisi varmış gibi e, hissediyor. Bu da güzel bir şey tabii ki.
Yani bunu cidden, e, senden, senden de duymak çok mutluluk verici. E, peki hani s-, senin de, e, galiba katıldığın ilk program, girişimcilik programı EntreCom'du. İlk Adımı Atanlar programıydı. Hani bu programı hiç bilmeyen birisine nasıl aktı, anlatırdın?
Kesinlikle katılmasını <laughs> söylerdim. Öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Gerçekten yani bir başlangıç için bence harika bir şey.
Hı hı.
Yani aşamalar, adımlar güzel, çok güzel.
Hı hı.
Ben mesela hani e, katıldım, hani Enes'in fikrine katıldım. Hadi yapalım dedim ama bilmiyordum hiçbir şey yani.
Hı hı.
Burada e, gerçekten işin mutfağına girdim ve hani yapabiliyormuşum ya dedim.
<chuckles>
Hani ben hiç aklım ucundan geçmezdi mesela benim gidip de bir çizgi roman yazarıyla konuşacağım. Ama konuşmak zorunda kaldım.
<chuckles>
Ve bu güzeldi yani. Hani konfor alanından bir çıkış oldu.
<chuckles> Yani cidden, eee, öyle oluyor ve hani bunları duymak cidden, tekrar söylüyorum ama çok mutluluk verici. O zaman hani, eee, burada ilk adımı attım bizlerle dedik ve harekete geçenler, eee, kısmına geçtin. Şimdi sizin gelecekteki hedeflerinizi ben sormak istiyorum. Hani şu an ne yapmak istiyorsunuz? Gelecekte ne planlıyorsunuz?
Ee, kısa vadeli düşünürsek şöyle, bizim hala ekibimiz e, eksik, yani iki kişiyiz ve e, yani bize bir <laughs> yazılımcı gerek mesela. Hani arayışlardayız e, ama pek hani bir sonuç çıktı diyemem.
Hı hı.
Önce bu ekibi tamamlamayı düşünüyoruz. Daha sonra e, hani bir artık siteye bir başlangıç artık gerekiyor diye düşünüyoruz. Hani sosyal medyaya bir e, yayılmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Uzun vadeli düşünürsek e, Türkiye'de hani e, bu alanda pek çalışma olmadığı için açıkçası yani bir şekilde ilgi göreceğimizi düşünüyoruz biz.
Hı hı.
Hani Türkiye'de bu ilgiyi topladıktan sonra da globale belki açılmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Yani umarım hedeflerinize erişirsiniz diyorum. Peki, eee, şu anki yayınımızı kapatmadan önce sana bir, son bir soru da sormak istiyorum. Sen, eee, ilk adımını atan birisi olarak genç girişimcilere önerin nelerdir? Neler yapmasını öner-, önerirsin?
Ya ben bunu yapamam demesinler bence. Çünkü ben hani bu zamana kadar hep öyle dedim.
Hı hı.
Ee, Enes hani beni hep e, itekledi açıkçası <laughs> yani. Yaparsın, yaparsın dedi ve gerçekten yapabildiğimi gördüm ve bu çok güzel bir his. Daha sonra e, hani ne bileyim, kendine güven önemli bir şey burada. Bir şeylere uğraşsınlar bence insanlar.
Hı hı.
Hani uğraşmaktan çekiniyoruz biz. Hani sonuca e, odaklanmıyoruz da hani o yorucu, o koşuşturma aslında çok güzel bir şey ama işte korkuyoruz.
Hı hı. Evet.
Olmamalı bu bence.
As-, aslında şey diyebilir miyiz? Hani, e, sorunlarının üzerine gitsinler, hani kendilerine güvensinler diyorsun kısacası.
Evet, evet. Yani
Yani Hı.
korkunun bir faydası yok bence. Hani bir başarısızlık olsa da bu kötü bir şey değil bana göre, benim düşünceme göre. Hani bir tecrübe sonuçta.
Hı hı.
En azından neyi yapmaman gerektiğini öğreniyorsun. Hani elini korkak alıştırmamak diye bir deyim vardır ya.
Hı hı.
Hani o yani.
Hı hı. Yani, e, ben de sana katılıyorum bu konuda. Cidden dediklerin de önemli. E, o zaman biz bu yayınımızda, e, ilk adımı atan ve sonrasında harekete geçenler kısmına geçen girişim, e, Komika, Comicaze girişimimizden Dilara Tuncel'i ağırladık. E, Dilara, ben sana çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman iyi günler dileyelim ve görüşürüz.
İyi günler.